Merhaba arkadaşlar. Bugün kimleyiz?
Emir.
Evet, Emir'leyiz. Bugün de Nus Brawl Stars oynayacağız. Nus Brawl Stars'ta kaç el atarız? 1-2 el atarız. Sonra bazı karakterlerin kostümleri gösterip videoyu bitiririz. Değil mi Emir?
Hı hı.
En çok kupa. Tabii ben bunu kastım. Emir düştü. Acayip kastım. Kimle oynayalım? Hadi Kenji ile devam edelim ya. Kenji güzel. Sesini kısmam lazım. Çok ses var. Şöyle ses efektleri. Evet. Hayır hayır. Aldım be. Yes. Evet arkadaşlar, şu an önümüzde. Bu çok zor ya, bu yeni karakter. Çok zorluyor insanı ya. Ne var lan, bu kim? Gel mi bu? Hayır hayır. Oo. Senin Allah belanı versin ya. Öldüm öldüm öldüm. Öldürdüm bir daha. Abi şu an çok iyi. Yeni karakter oradan bana sıkabilir. Şöyle. Ortaya. Sen öldün sen. Sen öldün. Ha, bunu da öldürdüler. Şöyle alalım. Griff zor. Griff anca ultiyle alabilirim. Griff fena sıkıyor. Griff. Al bir tane ya. Hayır, su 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 su. Su zor lan. En çok yükü benim. Ama yakın mesafe olan da benim. Stu beni alabilir. Kesin aksesuarı duvar kırmadır. Evet, duvar kırma. Beni öldürdü, ondan öldü. Ya bu aksesuar neden var ki? Diğer aksesuar niye almıyorsun? Ay, bak senin aksesuar şeyden yüzünden yenildik.
Ben
Neyse, ikinci olduk. Aksesuarı değiştirmişsin. Aksesuar bu kalması lazım. Bu kalması lazım. Bak, yok. He bak. Neydi? Evet, tamam. Bu muydu be?
Hı hı.
Galiba. Duvar yoksa çember gitti mi ya?
Bunu babatır mı?
Ha?
Bunu babatır mı?
Yok. Bundan sonraki sene.
Böyle oynayacağım bir. Ya abi şunun şeylerinden nefret ediyorum. Çok gıcık adamı evde göster. Ortada bayağı yük var. Ortaya alırsam bu arada birinci net benim.
Oğlum bir yürü.
Ortaya aldık, bayağı yükümüz var ama çok zor rakipler var ya. Oo. Tamam aldım. Ultiden de kaçtım. Çok iyi. Max ultiyi atsın. Ölmedi. Ölmedi. Şu Dynamike yerimizi öğrenmesin. Dynamike sen öldün kardeşim. Sen güzel öldün. İşte bana saldırıyor ya. E tara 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 tara. Tara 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 tara. Ya hayır ya. Oto basmayacaktım var ya. Emir sen oyna bu elde.
Evet arkadaşlar, şimdi bitireceğim ellerini.
Evet.
Çortalar çıktılar.
Şimdi Emir oynayacak. Dön dön Emir, dön dön dön. Evet. Saldırma saldırma. Dön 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 dön. Dön dön. Dön ona sal. Hayır hayır. Ama seni öldürdü ki. Sen valla oynamasan ya. Kenji'yi değiştireceğim çünkü buna verdim Kenji ile eksiyor.
Bana direkt Edgar.
Piper'ı alacağım.
Edgar Edgar.
Sen Edgar'la mı oynuyorsun? Sen Guy mısın?
Alırım. Rahat olurum. Edgar benim iş.
Bu. Yok bu. Bunlar da tamam. Knockout girelim. Bırak. Yiyorsa. Adam alacak beni ya. Hiç gelmiyorlar yardım arkadaş. Öldürecek artık, öldürecek, yeter ya. Buradan girişlerine izin vermem de. Artı gitti.
Yani Crow alma, Crow alma. Tamam, bu gitti. Burada aldık. Çok iyi be. Ulti var, hiper şarjı çıkartırsam çok iyi.
Güzel işte yaparsan işte. Ne oldu güzel.
Bir taneydi. Bir tane daha yersin, çok tatlı olur. Bir tane daha. Tamam tamam tamam, hadi. Hayır hayır, üçümüzü de alabilir şu an. Oo, çok iyi.
Tam şurada düş bastım ama.
Bir şey olmaz. Gitme.
Başar var oğlum, rahat olursun. Zaten öldü de.
Artının kafasına yaklaşmayın işte.
Kroması sende. Ben alacağım, başta kim alacak? Adam geldi.
Çok iyi be. Çok güzel aldım. Neyse arkadaşlar, bu kadar da, hadi görüşürüz. Hepinize yarın iyi okullar.